Babacığım hoş geldin. Ya benim haberim yoktu geleceğinden. Arayıp haber verseydin karşılamaya gelirdik.
Ha. Yok canım, ne karşılaması? Adres vardı, geldik işte.
Sen kızgınsın değil mi bana? Arayıp teşekkür etmediğim için.
Anlamadım.
Seni arayıp teşekkür edecektim aslında. Ama annem işleri yoğundur dedi. Sonra da koşturmacada unuttum.
Ne teşekkürü kız?
Ya okula kayıt yaptırmama izin verdiğin için. Ben sen öyle bağırıp çağırınca imkansız izin vermezsin diyordum. Ama hakkını yemişim. Çok özür dilerim.
Annen nerede?
Az işi vardı ama birazdan gelir. Gel gidelim istersen. Ay, dayımlar da seni görünce çok şaşıracak.
Hediye. Hediye, durur musun lütfen?
Ne yapıyorsunuz Tarık Bey? Biri görecek.
Eve bırakabilirim.
Gerek yok, ben kendim giderim.
Hediye. Hediye, aynı yere gidiyoruz. Seni öylece bırakıp gitmek istemiyorum. Gel birlikte gidelim.
Yalvarırım beni rahat bırakın. Ben kendim giderim dedim. Uzak durun yeter.
Tamam. Uzak duracağım. Ama lütfen seni bırakmama izin ver.
Bakın Tarık Bey, ikimiz de evli insanlarız. Biri bizi burada görse nasıl açıklarız bu durumu ha? Efendim Aslım.
Anne neredesin? Geliyor musun?
Geliyorum, ne oldu?
Babam geldi. Seni soruyor.
Selamun aleyküm. Ne oldu ya, hayırdır? Hortlak görmüş gibi baka kaldınız. Bir hoş geldin demek yok mu?
Hoş geldin Cengiz. Kusura bakma şaşırdık.
Ha, hoş bulduk yengem. Hoş bulduk. Yaşar abim nasılsın? <laughs> Vay abim benim ya.
Hoş geldin Cengiz.
Hoş bulduk.
Buyur otur.
<laughs> Yorulmuşum vallahi ya. E tabi direksiyon sallamaktan kolumuz kanadımız tutuldu. <laughs>
Annem birazdan burada olurmuş baba. Eğer açsan o gelene kadar ben bir şeyler hazırlayayım.
Dur kızım hele bir dur, anan gelsin. İştah bırakırsa yeriz. Sen bir çay koy, yemek sonra şey yaparız.
Sen otur yavrum, ben koyarım çayı.
Yaşar abi, nasıl oldun ya? Kolun molun nasıl oldu, iyi misin?
İyi iyi. Sen nasılsın?
Vallahi çok şükür abi, işte ne yapacaksın? Çalış çalış dur. Kız okutuyoruz, kolay değil tabii.
Tabii çalışman lazım, doğru.
Tabii tabii.
İlk başta bursluyum diye kötü davranırlar sandım. Ama hiç öyle olmadı baba. O kadar iyi insanlar ki görmen lazım. Hepsi harika. Ya özellikle Tarık Hoca. Dersleri o kadar güzel geçiyor ki. Okulda da en çok o yardımcı oldu biliyor musun?
Ha, iyi hadi bakalım. Hadi.
Aslım yavrum, mutfakta kek var saklama kabında. Getir de ikram edelim.
Tamam yengeciğim, getiriyorum.
Cengiz, sen neler yapıyorsun? Anlat bakalım, keyfin nasıl?
Vallahi ne olsun yengem işte ya. Çalış çalış dur. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha direksiyon sallayıp duruyoruz. Kolay değil tabii, kız okutuyoruz. Yalnız bayağı zengin mühitmiş burası ha. Evler, arabalar o biçim. Ensesi kalınlar çoğunlukta galiba. He?
Genellikle varlıklı insanlar, evet.
Ha, belli belli. Ya Yaşar abi, sizin buradaki pozisyon nedir? Kapıcılık mı yapıyorsunuz? Böyle temizlik işleri falan.
Nuran evlere temizliğe gidiyor. Ben de bahçe işlerine bakıyorum. Çöpleri falan topluyorum. Elimden geldiğince çalışıyorum işte.
İyi iyi maşallah. Tezgahı sağlam kurmuşsunuz. Seni de iyi gördüm Yaşar abi. Toparlamışsın. Rahatlık yaramış vallahi. <laughs>
Sağ ol, sağ ol.
Ay temizlik demişken ben 42 numaranın anahtarı unuttum. Sen götürüverir misin?
Tamam tamam, sonra götürürüm.
Yenge, evlere böyle rahat rahat girip çıkıyor musunuz ya? Ses eden olmuyor mu?
Mecburen girip çıkıyoruz canım temizlik için. Niye sordun ki sen?
Öyle şey ya, lafın gelişi sordum. Ya bu zengin kısmı evine girip çıkılmasından pek hoşlanmaz. Yani rahat çalışabiliyor musunuz o manada şey ettim.
Rahatız evet. Sağ olsunlar. Çok iyi kalpli yardımseverler. Bize de çok güveniyorlar.
O kadar parayla yardımsever olmak kolay. Saç saç bitmez anasını satayım.
Allah'ım sen yardım et.
Gel anneciğim.
Nerede o? Sana bir kötülük etmedi değil mi? İyi misin? İçeride mi?
Kim? Babam mı? Aa, anneciğim sen iyi misin? Ne kötülüğü?
Hediye? Hoş geldin karıcığım ya. Neredesin sen? Gözümüz yollarda kaldı. Gel gel. <laughs> Ne haber, nasılsın? Bir sıkıntı yok inşallah.
Ben iyiyim de. Sen ne zaman geldin? Niye haber vermedin?
Ya gel hele gel, içeri geç. Kapıda konuşmayalım. Haydi. Haydi haydi içeri haydi.
Hoş geldin Hediye.
Hoş bulduk.
Cengiz yorgunmuş Hediye. İsterseniz odanıza geçin dinlensin.
Ha, iyi olur abi ya. Hediye. Düzenbaz Hediye. Kocasının arkasından iş çeviren Hediye. Hadi şimdi söyle bakalım Cengiz sana ne yapsın?
Cengiz yapma bak, ben mecburdum.
Başlatma lan Cengiz'inden. Kızı alıp tüymüş Ankara'ya, bir de telefonda yalanlar. İzmir'deyim ben diye. Hayatın dalavere lan senin.
Cengiz, kızım için onun okumasına engel olma diye. Başka çare bırakmadın ki bana.
Yok ya. Cebimden cüzdanımı çekip gideceğim, ben de arkanızdan el mi sallayacağım zannettin? He? Öyle mi zannettin? Olmadı Hediye. Yine eline yüzüne bulaştırdın Hediye. Tamam. Madem öyle ben içeri gideyim. Abine kızına her şeyi anlatayım. Hoşuna gider mi?
Hayır Cengiz, Cengiz dur yalvarırım yapma.
Nereden çıktı şu mendebur? Bunca azarın huzurunu kaçıracak.
Yaşar sus Allah aşkına. Şimdi duyar eder.
Duyarsa duysun.
Duyarsa duysun olur mu? Olan Hediyeyle Aslım olur. Onların canını sıktığınla kalırsın. Bak kurban olayım Yaşar'ım. Ne olur bir sakin ol ha.
Ne dedim sana? Aslım çalışacak, eve para getirecek demedim mi? Ulan boşuna mı yok dedik okul mevzusuna? Ben cebime giren paraya bakarım Hediye. Yoksa bana ne? Dünyanın öbür ucuna gitsin. Nerede okusa okusun. Bana ne?
Ne demek bu şimdi?
Yani diyorum ki Hediyeciğim, buralar zengin mühit. Sadece temizliğe gitsen 300-400 atarlar önüne. E sen çalışkan hatunsun. Canının dişine takar çalışırsın. Kapatırsın aradaki farkı diyorum.
Tek derdin para değil mi?
<laughs> Hayat kısa Hediyeciğim. Çok da dert etmemek lazım böyle mevzuları. Bugün varız, yarın yokuz. Ben cebime giren paraya bakarım. Yoksa umurumda mı ya? Yemişim senin kızın okulunu da, abinin tafralarını da, senin yalanlarını da. Bana ne?
Tamam Cengiz, tamam. Ben var gücümle çalışacağım. Sen yeter ki Aslı'ma dokunma.
Ha. Aferin Hediye. Aferin.
Baba, banyoya temiz havlu çıkardım. Anneciğim, sen iyi misin?
Annen özlemiş beni kızım. Diyor ki niye haber vermedin? Hazırlık yapardık diyor. Değil mi Hediye?
İyiyim ben kızım, merak etme. Sorun yok.